Şarkıyı çok ama çok seviyorum. Ama çok hızlı bir şarkı olduğunda patinajda korkunç bir acı oluyor. Ama bilirsin. Kuş sadece bir kelime. Bu kadar.
Hey, uyan! Neredeyim ben? Neden gelip beni uyandırdın ki şimdi? Ha, çok güzel bir rüya görüyordum rüyamda. Ben, Darcy Bustle, Rain Rooney ve One Direction'dan Zayn vardı. Beraber havalı bir restoranda sos yiyorduk. Darcy beni programının kulisine götürdü. Ve bana Manchester City attığı voleyi anlatmak üzereydi ki sen gelip beni hemen uyandırdın. Oh, bakalım geri dönebilecek miyim? Nerede kalmıştım Rooney?
Ay! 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 Ay şey, ne diyeceğimi unuttum.
Bu falan görmüyorum. Ben işe 6 gibi dönmüş olurum. Tamam mı? Seni seviyorum. Görüşürüz.
İyi günler hayatım.
Ha, iyi bir vardiya olsa bari. Bugün de her şey son derece normal. Tünellerden iniyorum. Her şey yolunda görünüyor. Şu odaya da bir bakayım.
Birazdan Gary'i kötü bir sürpriz bekliyor olacak. Yer altına gizlediğimiz kameralar sayesinde tüm eğlenceyi görebileceğiz.
Burası da normal gibi. Ah! Aman tanrım! Bu da ne? Ha, burada olmaması gerekir.
<laughs> Bu doğru Gary. Senin iş yerine ölümcül bir çıngıraklı yılan yerleştirdik. Bu çok komik. İşte gidiyor.
Çirkin bak! Kaçın! Canını seven kaçsın! Ben hayatımda bu kadar korkmamıştım. Kaçın!
Yakın bir zamanda onu yeniden göreceğimizi sanmıyorum. Sürüsüne Şakaların bu akşamki bölümü sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Sürüsüne Şakalar.
Joe. Joe. Joey. Seni almaya geliyorum Joe.
Ne?
Joey.
Bu sesler nereden geliyor? Beni kim çağırıyor?
Ben geliyorum.
Kim ismimi söyleyip duruyor? Sanki her yerdeler. Kimsin sen?
Joe.
Beni rahat bırak. Beni korkutuyorsun.
Joey.
Ben de ormanda günlerimi böyle geçiriyorum işte.
Hey Simon, uyuyup yürüdüğün yere dikkat et.
İşte akşam yemeği.
Benim gibi mini minnacık şirin bir tavşanı yemezsin değil mi?
Böyle konuşmayı kes bakayım.
Ama şu ufacıcık kulaklarıma baksana bir.
Şşt, seni avlamaya çalışıyorum.
Bak burnumu da seyirtiyor.
Burnunu seyirtip durma. Ne olur seyirtme şeyini yapma lütfen.
Ba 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 ba.
Yapamayacağım. Sen çok şey.
Her zaman yiyorlar.
Ne dedin?
Yok bir şey. Sadece şirin şirin sesler çıkarıyordum.
Tamam Rowan, son bir fotoğraf. Annenin şömine rafı için olabilir. Kocaman bir gülümseme alayım.
Bu nasıl?
Aslında ağzımı kapatsam sanırım daha iyi olacak.
Emin misin?
Evet, evet, kesinlikle ağzını kapa.
Pekala.
Vahşi tarafta yürüyüşle yakında ikisinin kazanacağına dair bir his var. Ya, al hediyeni çabası için şapka çıkardım ama Lucy. Andy. Gerçekten de çok yaklaştı. Son bir hamle.
Geç yana!
Gene şey. Andy dünya üzerinde sinir bozucu keçi olabilir. Benim bile sinirimi bozdu. Lucy yanımda mı acaba? Andy kazanıyor ve bizim bir 76 yıl daha burada işimiz olmaz. Tekrar görüşmek üzere.
Kaçırdınız. Korkunç bir penguen boksu izledik ve ben kaldırma dalında bir dünya rekoru kırdım. O her neyse tabii.
Bravo Victoria. Şimdi gereksiz zıplama yarışmasına girdik. Hadi zıpla, zıpla.
Zıpla, zıpla. Ha, bir dakika, buna neden gereksiz zıplama diyorlar?
Zıpla. Çünkü gerçekten yapılmasına hiç gerek yok.
Yani
Zıpla, evet.
yine kovuldun sen.
A. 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 A.
Ne?
A'dan sonra ne geliyor?
B.
Aa, evet. B.